Şimdi arkadaşlar elektron dizimlerini yaptıktan sonra bir sonraki videoda periyodik tabloyu anlatırken detaylı olarak söyleyeceğimiz bizim periyodik tablomuzda gruplarımız ve periyotlarımız var. Periyotlar yatay sıralar, gruplarsa dikey sütunlar. Burada bize lazım olan ilk on sekiz element içerisinde arkadaşlar biz yer, yerleştirme yaparken grup ve periyotlara burada arkadaşlar şuna dikkat edeceğiz. Katman sayısı kaç katman varsa bize periyot numarasını, son katmandaki elektron sayısı ise son katmandaki elektron sayısı. Bunu bazı kitaplarda değerlik elektron sayısı olarak görürsünüz arkadaşlar. Elektron sayısı ise bize grup numarasını verir. Bizim de tekrar söyleyeyim, bir sonraki videoda detaylı anlatacağım. Bizim hep A gruplarıyla işimiz var. İlk on sekiz element içerisinde arkadaşlar B gruplarıyla işimiz yok. Onun da detaylarını e, vereceğim daha sonra. Burada yalnız bir şey söylemem gerekiyor yerleştirme yaparken. Burada zaten e, bu üniteyi işlerken sürekli de dile getireceğim. Burada helyum ve hidrojene çok dikkat edeceğiz. Sebeplerini de yeri geldiğinde söyleyeceğiz. Burada son katmandaki elektron sayısı grup numarası veriyor. Buna ilk on sekiz element içerisinde helyum dahil değil arkadaşlar. Helyum hariç. Son katmanı dolu olduğu için helyumun, helyum bir katmandan oluşuyor ve bu katman tam dolu. O yüzden burada arkadaşlar bunun grup numarasını diğer kararlılarla beraber alacağız. Şimdi bakalım. Zaten bakın birinci katman iki elektron oluyor. O yüzden birinci katman yani birinci periyotta iki element var arkadaşlar. Bu hidrojen ve helyum birinci periyotta. Birinci periyotta başka elementimiz yok. Şimdi lityum, berilyum, bor, karbon, e, <clears throat> arkadaşlar azot, oksijen, flor ve neon, yani sodyuma kadar iki çizgi görüyoruz, iki katman. Bunlar da ikinci periyotlar. Yazalım hızlıca. Bakın ikinci periyotta katman ve ikinci katman sekiz oldu, doldu. Şimdi üç çizgilere yani üç, üç katmana geldik arkadaşlar. Bunlar üçüncü periyotlar. Buradan başlıyorum. Argona kadar üçüncü periyotları yazıyorum arkadaşlar.
Yani katman sayısı bize periyot numarasını veriyor. Üçüncü periyot. Periyot işi tamam. Şimdi bakalım son katmandaki elektron sayılarına. Hidrojende bir, helyumda iki, lityumda bir. Şunları işaretleyelim. Şu helyumu da boyayayım arkadaşlar ben. Bize bu helyum ve şimdi değil ama bir sonrakinde sorularda da göreceğiz. Hidrojen bize periyodik tabloda ters köşe yapılacak yerlerin başında geliyor bu iki element. Bakın hidrojen bir elektronu var. Bu bir A grubunda. Helyumun iki elektronu olmasına rağmen son katman tam dolu olduğu için soy gazlar dediğimiz, bunu da detayları bir sonraki videoda çekeceğim. Ee, soy gazlar grubunda olduğu için bu sekiz A grubunda yer alır arkadaşlar. Yine bunlar bir A, iki A, üç A, dört A, beş A, altı A, yedi A, sekiz A. Yine sıradan gittik bakın. sekizde zaten sekizde doluyor katman görüyorsunuz. Tekrar başa döndü. bir A, iki A, üç A, dört A, beş A, altı A, yedi A ve sekiz A. Gruplarımızı da belirledik. Bakın tek bu grupları, bu kuralı bozan ne var bizim burada? İlk on sekiz element içerisinde helyum var arkadaşlar. Helyuma çok dikkat edelim. Şimdi bakın bu yerleştirmeleri yaptık. Dilerseniz ilk önce bir periyodik tabloyu çizme çizelim birlikte. Daha sonra tekrar detaylarına dönelim. Şimdi periyodik tabloda günümüzde kullanılan periyodik tablo, tarihsel gelişiminden de bahsedeceğim ama önce bunu bir çizelim, ondan sonra tarihsel sürece bakalım arkadaşlar. Şöyle şuraya B grubu diyeceğim. Burada on tane diyelim buna. on tane B grubu var. on, on tane grup var çünkü.
Evet. Basitçe periyodik tablomuzu çizdik. Bunun alt tarafında bir de arkadaşlar yine sonradan eklenen, ki bunun detaylarından bahsedeceğiz. Şuradan çık çıkar bu sıralama. Bunu nasıl ekledi, kim ekledi bunu da konuşacağız arkadaşlar. Şimdi burada grupların G sıraları olduğunu söylemiştik. Hemen yazalım. bir A grubu, iki A grubu, üç A, dört A, beş A, altı A, yedi A ve sekiz A grubu arkadaşlar. sekiz tane A grubu, on tane B grubu olmak üzere toplam on sekiz grup var. Bunlardan sekiz tanesi A, on tanesi B grubu. Ama bu B grubuyla bizim bu sene işimiz yok arkadaşlar. Bu gruplar. Periyotlarda ise bir, iki, üç, dört, beşinci periyot, altıncı periyot, yedinci periyot olmak üzere yedi tane de periyodumuz var. Yatay sıralar arkadaşlar. Şimdi madem yeri geldi, hatta burada da hemen söyleyelim. Burada bir A grubunun özel ismi var arkadaşlar. Alkali metal, toprak alkali. yedi A grubunun özel ismi var. Halojenler. sekiz A'nın özel ismi var. Soy gazlar. Şimdi arkadaşlar periyodik tabloyu çizdik. Az önce de şöyle gösterelim. Elementlerimizi sıralamıştık. Şimdi birinci periyot bir A grubu ve birinci periyot iki, sekiz A grubu. Bakın iki tane element var. Bunlar neydi arkadaşlar? Bunlardan bir tanesi hidrojendi, atom numarası bir. Bir diğeri de helyumdu. Atom numarası iki olmasına rağmen sekiz A grubunda yer alıyor. Kararlı olduğu için, soy gazlar grubunda olduğu için bu elementlerin sınıflarında detaylı olarak işleyeceğiz. Şimdi bunları sıradan bir yazalım buraya. Lityum, berilyum, bor, karbon, azot, oksijen, flor, neon, sodyum, magnezyum, Alüminyum, silisyum, fosfor, kükürt, klor ve argon arkadaşlar. Şimdi bakın burada tekrar söylüyorum. Buradaki hidrojen bize sürekli tuzak olacak yerlerden bir tanesi. Ben şöyle basitçe hemen bir de boyayayım şunları. Niye bu renkte boyadığımı tekrar anlatacağım. Burada bir görüntü ortaya çıkacak şimdi. Şuralarda şöyle pembe boyayalım. Biz ilk on sekiz elementte konuşacağımız için arkadaşlar çok da böyle alt kısımlara gerek yok. Bir de şurayı boyayalım arkadaşlar. Bir de şu son sekiz A grubunda da bir karışık bir renk elde edelim şurada. Farklı bir renk olsun o da. Aslında soy gazlar da ametaller grubunda ama burada soy gazları ayrıyetten ders kitabı da soy gazları olarak verdiği için bunu da yazalım arkadaşlar. Şimdi burada bizim tekrar edelim. sekiz tane A grubumuz, yedi tane de periyodumuz var arkadaşlar. Burada önemli olan ilk kuralımız şu. Periyodik tabloda bir. Soldan sağa doğru gidildikçe soldan sağa doğru gidildikçe atom numarası artar. Değerlik elektron sayısı artar. Yani son katmandaki elektron sayısı artar. Ametalik özellik artar. Bunların tekrar metal ametalleri anlatırken tekrar söyleyeceğim. Elektron alma isteği artar, verme isteği azalır.
Yukarıdan aşağıya doğru gidildikçe, şimdi burada değerlik elektron sayısı artar arkadaşlar. Dolayısıyla bu da grup no'da artar diyebiliriz. Burada birleştirebiliriz. Yukarıdan aşağıya doğru gidildikçe atom numarası artar. Değerlik elektron sayısı değişmez. Tabi burada sekiz A grubundaki istisnalar var. Hariç diyelim ona. Katman sayısı artacağı için yani periyot numarası artar diyoruz arkadaşlar. Burada bize ters köşe değil de yani bir tuzak kurabilecekleri bir yerimiz var arkadaşlar. Şunu yazmamız gerekiyor. Aynı gruptaki elementler benzer kimyasal özelliklere sahiptir. Bir A'da hidrojene dikkat edin yalnız burada. Hidrojen hariç bu işi bozuyor çünkü tuzak kurulan yerden. Bir de şu var arkadaşlar, bakın. Buradaki benzer kelimesi çok önemli. Bize şöyle diyecek çünkü. Aynı gruptaki elementlerin kimyasal özellikleri aynıdır diyecek. Hayır, benzerdir. Aynıdır derse doğru kabul etmiyoruz arkadaşlar. Burası çok önemli. Şimdi periyodik tablonun ilk aşaması burada tamamlandı. Tarihsel süreçte devam edeceğiz.